Evet arkadaşlar, oyun dünyasına hoş geldiniz. Batman Arkham Asylum'a 13. bölümüyle, yüksek ihtimalle final bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haliniz keyfiniz nasıl arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi geçen bölümde Poison Ivy'yi bitirmiştik. Yerin dibine gömmüştük onu da. Bitkilerini falan kurutmuştuk. Sonra Batman o botanik şeyinden kaçtı. Orada savaşmıştık hatırladığınız üzere. Oradan kaçmıştı. Sonra Joker bizi partisine davet ediyordu. Canavarlar, müzik falan bilmem ne bir şeyler var diye davet ediyordu. Oradan bakalım ne olacak. Devam edeceğiz. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi devam edelim. Yalnız bayağı ilerlemişiz oyunda. Bulmacaları falan bulmuşuz. Neyse onlara başka zaman kontrol edelim. Hadi devam edelim. Kuzey Arkham. İşte havai fişekleri veriyor Joker. Gökyüzüne.
Batman! I know it's been a long, hard night, but good news!
Manyak bu Joker ya. Oğlum sen bittin.
Party's about to start.
Hiç şansını zorlama. Şu ödülü bir alayım ben.
We've got something for everyone.
Sen konuşurken boş boş.
Music, dancing, chemicals that create monsters.
Canavarlar, kimyasallar falan bilmem neler var diyor.
You don't want to miss it. So get your ass over to the soundline or you'll miss your final surprise.
Kısacası bizi Kaçıklar Partisi'ne çağırıyor arkadaşlar. Partiye git. Bakalım bize ne sürpriz hazırlamış bu. Yalnız şu geliştirmeyi ben bir alayım. Artık çoğunu aldık zaten de. Ne aldığım önemli değil. Daha gelişmiş saldırılarda kullanılabilir patlayıcı jel diyor. Güzel. Şimdi şuradan bir girelim bir. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Hay ben senin var ya. Lan komboyu yedireceğim hayvanlara ya. Kalkma kalkma hiç. <laughs> Oğlum bir bu hıyarları kim saldı lan böyle açığa? Joker salmıştır. Kim salacak başka? Benim de sorduğum soru mu? Şimdi parti nerede dostum? Yetişmem gereken bir parti var. Geç kalmayı hiç sevmem. Tam arkamda. Gidelim bakalım. Lan biz bu Poison Ivy'yi bitirmedik mi daha? Gerçi ışığı mışığı yanmıyor. Bu bitkilerde yanan ışıklar bir hücre zar gibi bir şeyler vardı da onların ışığı sönmüş. Medical Facility. Kilitli olduğunu biliyoruz kardeşim. Yan yol var. Zaz'ın yaptığı çalışma. Bırak lan şimdi Zaz'ın çalışmasını falan.
Oo. Parti başlamamış, beni bekliyorlar. Önemli davetli, VIP davetli biziz. Visitor Center. Ne oluyor lan?
Guest list only.
Listedeysen gir.
If your name's not on the list, you ain't going in.
<laughs> Adın listede yoksa içeri giremezsin. He.
Let's see. A, no, that's not right. B, Bane.
Oğlum ağzını burnunu kırarım, aç şu kapıyı. Oyalama beni.
Ah, here it is. Batman.
Ya saldırmıyorlar ya.
Hey, looks like you're the guest of honor.
Onur konu. Onu fark etti koçum.
Give him a big welcome, guys.
Canavarı salın diye pankart çıkartmış lan it. Büyük bir sürpriz var sanırım burada. Oğlum sizin ağzınızı burnunuzu kırarım ya. Sakın bak arkamdan bir şey yapmaya falan çalışmayın. Öttürürüm, acımam. Bu ne lan böyle? Bu kadar mutlu olmayın. Çok bilen çok ağlar demişler. Çok mutlular da şu anda bunlar. Girelim bakalım ya. Ne olacaksa olsun artık. Ziyaretçi odası. Buraya geçen bölümde de gelmiştim. Ne diyor lan burada? Kapalı televizyon. Televizyon yani görüntü ve ses kapalıymış burada. Kamera falan yok mu yani etrafta? Gerçi benim için pek fark etmez de.
Are you excited, Bat?
Heyecanlı mısın yarasa?
I mean, we've been building up to this point all night.
Tüm gece bu noktaya gelmek için mücadele ettik.
Don't tell me you've not been looking forward to it.
Aman ne demezsin, çok heyecanlıyım. Bunu beklediğini sakın inkar etme.
I know I have.
Ben etmiyorum.
Surprise!
Sürpriz.
<laughs> Everyone always said I should be in television.
Herkes televizyona çıkacağımı söylerdi. Gotham şehrini yok etmeden Joker'i durdur.
You don't want to miss this, really.
Bunu kaçırmak istemezsin gerçekten. Çok alem bir şey.
9,
Ne oluyor lan?
8, 7, 6, 5, 4, 3,
Tövbe estağfurullah. Bomba falan mı var lan bunda?
1.
Ağzını! Şerefsiz ya. Dangalak bomba koymuş. Fark etmiştim. De. Pek etkilemedi sanırım. Biraz sarstı şöyle bir. Sersemledik ama. Git lan şuradan. Aha. Ne yapmış lan o orada? Hurdalık falan var. Bir şeyler. Hurda mıdır nedir? Aha, iki tane ayıyı kafeste tutuyor.
Why didn't you stop Batman?
Dümbük Joker. Batman neden durdurmadın?
Me? It was your plan, you goofy clown.
Ben mi? Bu senin planındı. Seni ahmak soytarı.
Gelmeyin oğlum.
I'm sending you back to the ventriloquist where you belong.
Ah, seni ait olduğun yere Ventriloqu'un yanına gönderiyorum. Oğlum bunlardan mı korkacağım ben? 200 tanesini de vermişim zaten buraya gelene kadar. Hırlama.
You had to spoil everything, didn't you?
Sokarım o kafesin içine seni.
Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc, slapping around Harley, my hobby, by the way, and ruining all my lovely venom plants.
Beyni de Scarecrow'u Krog'a yedir. Harley'i içeri tık. Benim Harley'im. Ve ben değerli bitkilerimi mahvet.
It's over, Joker.
Bitti artık Joker.
Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
Bitti mi? Daha başlamadı bile. Ne yapacak lan bu palyaço kılıklı? İt saldı. İki ayıyı saldı üstüme. Oğlum size iyi bir ders vereyim diyorum diyorum ama dersten de anlamıyorsunuz ki siz. Hay ben seni kaçamadım lan ayıdan. Mal kendi adamlarının ağzını burnunu kırıyor. Hay ben seni. Lan o. Lan vuramıyorum hayvanlara, ne oluyor lan bana? Kır lan şunun bu bacağını. Ulan ilk şu ayıları devireceğim ben lan. Siz kaşındınız. Gel lan bakayım. Heh, ayıyı kör ettim. Lan şu biraz zorluyor beni bunlar şu anda. Ulan öküzlerin ta içine ben var ya böyle. Dur bakayım, dur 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 sen dur. Şimdi bitti. Ufak minyonları erittik. Ne yapıyor lan bu öküz? Lan canları çok hayvanların. Gel lan gel gel gel. Heh. Lan kalktı hıyar ya. Oğlum bu Titan formülünü geliştirmiş. İlk zamanki gibi değil de. Yine de bunlar akılsız ama. Lan biraz zor dövüyorum ben bunları. Heh. Hadi bakayım. Bindim boğanın tepesine. Tabii ki bu ayıya saldıracağım. Lan.
O sopayı ben bir alayım. Birine bir zarar gelmeden. <laughs> Lan adam ayının önünde dövüyorum da bakıyor. Ulan ya yemeyecektim onu. Kombomu bitirdi salak. Lan. Biraz uzadım bu olay, bana mı öyle geliyor? Kaç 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 kaç. Lan bitmiyor bu ayılar. İyi kırıyorum ağızlarını burunlarını da. Ulan şu ayıya. Heh. Gel bakayım gel. Ayıya bindim yine. Heh. Lan bunların üstünde üniforma falan var. Şeylerden bunu. Ne denir ona? Buranın korumalarından mı? Bu ayılar çok güçlü ya. Ama az kaldı, az kaldı. Lan biteceğim ben. Hay ben seni var ya, kaçamadım. Oradan. Heh. Öküzler birbirine saldırıyor. Bin lan şunun tepesine. Heh. Güm indirdi aşağı. Kaç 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 kaç. Şu an hiç kimseyle arasına giremem. Kaça kaç oynayacağız mecbur. Lan şu ayıları dövsem mi biraz? Ne oluyor lan? Lan bitti canı, bitti hadi. Hadi lan. Hadi bakayım. Son canım hadi. Lan ayı dövüyordum.
Nicely done, Bats.
İşi bitirdi.
You deserve a prize. Your old pal, Commissioner Gordon.
Orada biraz artistlik yaptım da. Dokunsa bitiriyorlardı beni. Lan şerefsiz komiser Gordon'u yakalamış.
He looks all run down.
İte bak sen hele.
Let's pep him.
Up.
Lan sakın dönüştürme onu.
Batman!
Lan hayvana mı dönüşeceğiz?
Get away!
Olmadı bu.
Ooh, here we go. We're gonna have some fun now, kiddies.
Lan Batman hayvana dönüşürse.
You're trying to resist the change.
He bir dakika lan.
Come on, give in.
Bizde panzehir vardı, şimdi hatırladım. Kır lan şu dümbüğün ağzını burnunu.
So, you want to play hardball, Bats, do you?
Batman.
Your call.
Lan canımı sakın sıfırdan başlatma.
No! Oh, you're ruining my big night! Months of planning down the crapper.
Planına başlayayım senin.
I just wanted to bring down your grim facade and for once let you see the world as I see it, giggling in a corner and bleeding.
Manyak yok edecek her yere.
But you've denied me even that. I have nothing to live for.
Sıyırmış lan bu Joker. Aha. Şimdi hayvan Joker'le mi kapışacağız? Aa, gazeteciler de geldi.
Arkham Asylum remains under lockdown. Its staff at the mercy of the rampaging inmates.
Kilit altında akıl hastanesi.
Just 10 minutes ago, we received this taped message.
Akıl hastanesi mahkumlar yakıp yıkıyorlar etrafı. 10 dakika önce bir bant kaydını aldık.
Greetings, Gotham! Joker here! Arkham is mine! Soon I'll unleash madness untold onto the streets of Gotham. But first, direct your eyes to the rooftops and witness the final destruction of your dear Dark Knight.
We've been circling the tower since the... Wait, there! Joker is making his move!
Oğlum çatıya çıkmış. Psikopat. Bu ne lan böyle? Bu tam ayı olmuş he. Ayı da denmez buna da gerçi.
Showtime, Batman! Let's give the room something to talk about.
Fil gibi olmuş fil.
Two freaks in a fight to the death. <laughs>
O değil de.
And for one night only, please welcome our special guest referee.
Bırak lan komiser Gordon'u.
So, come on! Change! Get crazy. It's the only way to beat me. You know you want to. Never. You wasted the antidote on yourself? <laughs> Now that's funny. <laughs>
Ulan nasıl dayanıyor bunun darbelerine, çökmüyor yer.
But you still spoil my fun, and for that, I'll paint Arkham with your blood.
Tahtadan bir şeye benziyor da. Kim kimi boğuyor göreceğiz bakalım Joker.
Let's get ready to tango!
Ulan başladı mı?
Did that hurt?
Hayvan. Ne yapacağım lan ben bu ayıya?
You'll lose, and everyone will see.
Bir dakika bir dakika.
Excuse me, Bats.
Bir şeyler olacak burada da.
In you come, boys. I've softened them up for you.
Yalnız bu şeyi hiç sevmedim, kamera açısını.
Here it comes. So, Mr. Referee, how was that round for you? What? Speak up.
Oğlum manyak mı bu? Ulan yanlış bastım. Bombom gitti. Lan ne geliyor? Lan hay ben senin var ya.
Hey, is that Jack Ryder's chopper I
İşte budur. Bir dakika ya, şunu patlatamıyoruz mu?
People of Gotham, enjoy your evening. Will be your last.
Lan şu geliştirmeyi de alsam mı ki ya? Neyse boşver, şimdi geliştirmeye vakit yok.
Give him a kicking for me, boys.
Aha buldum, taktiği buldum.
Yeah, I'm bored of him.
Aklıma bir şey geldi dostlar. Bu Joker'i nasıl buraya indireceğim? Şimdi göstereceğim size.
I think it's a unanimous decision. I am the greatest. Don't you agree, Commissioner?
Heh salak.
More helicopters? <laughs> How exciting!
Heh Batclaw. İn lan aşağı.
Get off me!
İn. Heh. Tırnakları fazla uzatmanın zararı işte.
When I get out of this, I'm going to rip your...
Etrafa takılıyor böyle. Of, feci geçirdi yalnız aparkatı. Bir sarstım şöyle.
Give me your best shot, Bat.
Lan vuramıyorum. Niye durdun manyak?
Think you can beat me? Don't make me laugh. I'm out, Bats. My people in need.
İyi ki karşıma direkt çıkmıyor bu salak. Bayağı zorlar ha.
Come in, boys. Knock him about a bit.
Salak palyaço ya.
I've got a city to address.
Lan etrafın elektriğine var ya ben. Şu bıçaklılar işi bozdu.
Ulan ben senin içine var ya.
Don't let him hit you, you idiot! Punch him again!
Bıçağının içine edeyim senin.
So, Mr. Referee, how was that round? What?
O bıçağınız var ya sizin. Kime vuruyorsun sen? Dangalak.
I'll give you something for the morning news, Gotham.
Kaç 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 kaç. Canım azaldı zaten.
When I'm done here, I will march on Gotham flanked by an army of...
Bir dakika bir dakika. Gel sen buraya gel.
What are you doing?
Daha işin bitmedi seninle.
You'll die for this, Bats!
Kır lan şunun çenesini falan.
Bring it on!
Kaç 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 kaç.
It won't kill you to smile, Bats! Back in a second, Bats!
Atamıyor mu lan buna bir şey?
In you come, boys! Tear 'em a new one for me! Mind your head, Bats! <laughs>
Lan biri silah alıyor.
Oh, Mr. Referee, how was that round?
Bırak o silahı.
What? Speak up.
Ulan nasıl yedim ben onu? Lan dikkatim dağıldı bombasını. Bir taraflarından bomba çıkarıyor bu Joker.
Look out!
Elektrikli oynamak zararlıdır. Tövbe estağfurullah ya. O değil de.
Jack Ryder, can you hear me? I've got a message for all my adoring fans in Gotham.
Salak kendi adamını gebertti bombayla.
More newscopters?
Bir dakika bir dakika.
Or little old me?
İn aşağı koçum.
This won't stop me!
Aha verdik elektriği. Bu sefer bitmiştir sanırım. Ya bit artık be ya.
I can take anything you throw at me, Bats. You can't beat me. I'm actually going to win.
Aha patlayıcı yumruk.
Ready for the next round?
Bunun için bekliyordum.
Always. What?
I'll never let you win.
Kazanmana hiçbir zaman izin vermem.
Never.
Suratında patladı diye buna diyorlar sanırım dostlar. Oh be. Ne çektik lan bu Joker'den? Sinirimi bozmuştu zaten iyice. Baba çok şükür, çok endişelendim.
I'm fine, Barbara. The GCPD finally has control of the asylum.
Akıl hastanesini kontrol altına aldı.
Doctors are treating the injured, but it looks like it'll take some time. All super criminals are back in custody.
Kilit altına alındı tüm süper suçlular.
Huh. Quite a mess in there. And the venom-enhanced inmates are returning to normal.
Karışık bir durum oldu. Zehirlenen akıl hastaları normale dönüyor.
Though for some, the process can be quite painful.
Bazıları için bu işlem acı verici. Daha gülme derdinde ya.
I'll survive.
Psikopat. Manyak ya.
See you tonight, Barbara.
Ağzını burnunu dağıtmışım. Dişlerini dökmüşüm.
Shame about your car. Can I give you a ride?
Thanks, Jim, but I have one on the way.
Get some rest.
Yalnız çalışırız biz.
You deserve it.
Komiser Gordon.
Stay safe, Jim.
Batman'in işi bitmiyor ki hiç. Adamın arabası batsa bile jetiyle gidiyor. Adam zengin. Batman. Two-Face. Orada banka soygunu ihbarı aldı sonunda dostlar. Two-Face. Batman'in düşmanlarından. Oraya gitti. İyi bir oyundu dostlar. Buraları sesini kapatabilirim size. Ya da kapatmam ya. Bir şey olmaz. Telif falan oluyor da sıkıntı değil. Bayağı iyi bir oyundu dostlar. Batman Arkham 3-4 tane oyun. Bir dakika. Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Origins, Arkham Knight. 4 tane oyunu var. Bir de yeni oyunu çıkacak Batman'in. İlk oyununu oynadık dostlar. İlk oyununu iyiydi yani, güzeldi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. İyi bir oyundu. Buraları şey yapalım ya. Bir dakika. Bir şeyler oluyor. O ne lan? Titan. Ana, Titan formülünü bıraktınız mı? Bu olmadı işte. Beyni aldı Titan formülünü. Ölmemiş de. Tebrikle meydan okumak adına kullanılmak üzere zırhlı Batsuit açıldı. Oyunumuz bitti dostlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.